Arkadaşlar merhaba, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Mahsun Hoca. Bugün sizlere yüz elli T Y T puanıyla nasıl polis olacağınızı anlatacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Anlamadığınız kavramlar da olacak. Onları da anlatmaya çalışacağım. Açarak anlatmaya çalışacağım. O yüzden çok dikkatli bir şekilde atlamadan dinlemeye çalışın. Bu bilgiyi alın. Çünkü sizin geleceğinizi belirleyecek. En azından tam kesin bilgileri alarak geleceğinize yön vermeye çalışın. Öncelikle benim eğitim verdiğim yer Diyarbakır'dır. Ben ara ara diğer şubelerimize de gidiyorum. seksen altı tane hazırlık şubemiz var. Polis hazırlık, parkur hazırlık, Besyo hazırlık. Bunu aşağıda telefon numarası olarak bırakacağım. Bizi arayıp direkt şubelere ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Öncelikle şimdi biz Diyarbakır'da öğrencilerimizi hazırladığımız için öğrencilerimiz zaman zaman bizim yanımıza önceden geliyorlar. Parkur hazırlığı için, polislik parkuru için. Ve bizim yanımıza gelince hocam ben iki yüz elliyi geçeceğim, sıkıntı yok, parkura da iyi hazırlanırım deyip bizim yanımıza erkenden geliyor ve sınav açıklanınca öğrenci iki yüz ellinin altında kalıyor. Bazen yüz elli, bazen yüz altmış, yani yüz elli ile iki yüz elli arasında ama iki yüz elliyi geçemiyor. Biz o öğrenciyi Besyo'ya yönlendiriyoruz. Besyo dört tane bölümden temel olarak oluşmaktadır. Birincisi beden eğitimi öğretmenliği, şu an sekiz yüz bin T Y T barajı istiyor. Antrenörlük bölümü yüz elli T Y T puanıyla lisansınız olmasa da kazanabilirsiniz. Daha doğrusu beden eğitimi öğretmenliğinde lisansınız olmasa kazanabiliyorsunuz ama sekiz yüz bin barajına girmeniz gerekmektedir. Spor yöneticiliği bölümü yüz elli T Y T puanıyla kazanabilirsiniz. Lisansınız ister olsun olmasın. Yeter ki parkuru iyi yapın. Ve rekreasyon bölümü. Bu bölümler dört yıllıktır. Bu bölümleri kazanıp dört yılın sonunda atama puanı olan yetmiş yedi ya da yetmiş sekiz puanı aldığınızda direkt beden eğitimi öğretmeni olarak atanıyorsunuz. Devletin size verdiği bir haktır bu. Bunu araştırabilirsiniz. Uzun, e, bir araştırma sonucu bulacaksınız ama kesin bilgi bu şekilde olacak ve bu bilgiye ulaşacaksınız. yüz elli T Y T puanıyla bu üç bölümü kazanacaksınız ya da üç bölümden birini kazanacaksınız. Bizim yanımıza gelen öğrenciler dört beş tane üniversiteyi de kazanıyorlar. Artık kendileri bir tane üniversiteyi seçiyorlar. Bu üç üniversiteden, bu üç bölümden bir tanesini kazandığınızda dört yıl boyunca okuyorsunuz. dört yılın sonunda K P S S'ye giriyorsunuz ve yetmiş yedi yetmiş sekiz puan alamazsanız, beden eğitimi öğretmenliği K P S S atama puanı tutturamazsanız altmış puan alıp direkt, e, lisans mezunu Pomem yani polisliğe başvuru yapıyorsunuz. Bu arada POMEM'in kontenjanı daha fazladır. Yani şu an siz lise mezunu P M O'ya giriyorsunuz. Şu an iki bin beş yüz tane alım var. Kadınlarda iki yüz elli, erkeklerde iki bin iki yüz elli.
Ama siz dört yıl mezun olduğunuzda on bine yakın her dönem neredeyse her yıl alım çıkıyor. Ve bunu nereden bakarsanız sekiz bin tanesi erkek, iki bin tanesi bayan oluyor. Siz bu şekilde bu altmış puanı aldığınızda polis olarak atanabiliyorsunuz. Yerleşebiliyorsunuz ve polis olarak kazandığınızda en fazla altı ile sekiz ay arasında eğitim görüyorsunuz, polis eğitimi ve sonra polis oluyorsunuz. Ve topladığınızda dört yıl yedi sekiz ay gibi bir zamanınız gidiyor. Ama o puanı aldıktan sonra polis olabiliyorsunuz. Bu devletin size vermiş olduğu bir haktır. Ve e, şu an yani nereden bakarsanız on yıla kadar da bir alım yapıldı, on yıl öncesine kadar. Yani hocam ben dört yılı bitirdikten sonra bundan tekrardan alım olur mu düşüncesine kapılabilirsiniz. Ya bu devlet e, polisliği her zaman alır. Çünkü ta kaç yılından beri polislik alındı ve polisliğe habire rağbet de artıyor. Her yıl alınır ama her yıl on bin alınmayabilir. iki bin alınır, dört bin alınır, yedi sekiz bin alınır ama her yıl alınır. Çünkü yani suç oranları fazla olduğu için mecburi polis alınması gerekiyor. Bu şekilde sizler başvurunuzu yapıp direkt Besyo'yu kazandığınızda polis olabiliyorsunuz. Peki hocam bu Besyo bölümü nasıldır? Ben bu Besyo bölümünü nasıl hazırlanacağım? Nasıl kazanacağım? Arkadaşlar Besyo bölümüne elinizdeki hazırlık kursuna giderek kazanabilirsiniz. Hocamız size bakar. Sporcu lisansınız, yani bir geçmişte oynadığınız bir lisanslı spor dalınız var mı yok mu? Bu yoksa yine size üç tane üniversite belirler. Lisansınızın olmadığı üç tane üniversite. Lisansınız varsa yine üç tane üniversite belirler. Biz geçen sene yüz elli T Y T puanıyla öğrencileri kazandırdık ve şu an öğrencilerimiz birinci sınıfta ve o öğrencilerimiz bizim yanımıza polislik için gelmişlerdi. Öğrencilerimiz baktı, iki yüz elli polislik puanını alamadılar liseden hemen mezun olduktan sonra. Öğrencilerimiz dedi bir yılımız çöpe gitmesin, biz Besyo okuyalım. Besyo'yu da zaten bitirince dört yılımız gidecek. Bizim zaten bir yılımız kayboldu. O bir yılımızı kaybedersek, tekrardan hazırlanırsak, iki yıl kazanırsak üç yılımız gidecek. Öğrencilerimiz bir de dedi ki kontenjan azdır. Biz bunu riske atamayız. Bizim öğrenciler e, şu an bayan, hatta erkek öğrencilerimizden de var hazırlanan. Onları da kazandırdığımız var. Ve şu an o öğrenciler şu an birinci sınıfta. Ve tekrardan hazırlansaydı tekrardan bu sınav stresine girecekti. Ve tekrardan iki yüz elli T Y T puanını almak için uğraşacaktı. Öğrencilerimiz şu an okuyorlar ve birinci sınıftalar. dört yılın sonunda atama puanını alamazlarsa altmış puanı aldıkları gibi direkt polisliğe gidecekler. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Hocamız size bakar. Lisansınız varsa lisansınıza, lisansınız yoksa lisanssız yerlere göre üç tane nokta atışı yapabileceği üniversiteler seçer. Sizler de o üniversitenin yetenek sınavına hazırlanırsınız. Hangi üniversiteye hazırlanacaksanız o üniversite duyurulardan, o üniversite sitesinin duyurularından direkt kontenjanını ya da sınav yerini açıklar. İşte der ben şu şekilde öğrencilerimi almak istiyorum Besyo bölümüne. Siz de bakarsınız o şartlar size uyuyor mu? Zaten bunu hocamız yapar.
Hocamız bakar bu şartlar sana uyuyor mu? Bu yetenek sınavını, bu parkuru yapabiliyor musun? Hocamız bakar, yapabiliyorsan direkt seni oraya hazırlar, oraya gönderir. Sen de orada iyi bir derece yaparsın, direkt kazanırsın. Birinci sınıf olarak okursun. Bu bahsettiğim üniversitelerin hepsi devlet üniversitesidir. Devletin size vermiş olduğu bir haktır. Boş bölüm okuyacağınıza, yani Besyo bölümü güzeldir, dört yıllıktır. dört yılın sonunda o puanı alırsan beden eğitimi öğretmeni olarak da atanabilirsin. Şimdi Besyocu arkadaşlarımız bana belki kızabilirler. Hocam e, bu bölümü siz polislere de söylediniz. Şimdi polisler bizim önümüzü kapatır diye. Yani sizlerin de bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. En azından Besyocular önceden hazırlanmış. Önceden hazırlanan öğrenciler zaten bir adım önde olacaklar. Siz bu saatten sonra antrenman kaçırmazsanız, en az üç yeri de denerseniz siz bu bölümü kazanırsınız. O yüzden iyi bir şekilde hazırlanmaya bak derim. Elinden geleni yapmaya bak. Sen elinden geleni yaparsan sen her türlü kazanırsın. Antrenmanın olmadığı günlerde full git koş. Sen en az bir saate yakın bir koşu yaparsan sen yine kazanırsın. Devlet üniversitelerinde ona yakın üniversite yerleştirme puanı ile, yani A Y T ile beraber merkezi sistemden yerleştirme yapıyor. Ama ona yakın. E, bunları da direkt araştırarak bulabilirsiniz. Ama e, riske atmak istemiyorsanız muhakkak parkurlara da hazırlanmanız gerekiyor. Çünkü bu bölüm o kadar kolay değil. Zaten merkezi yerleştirmelere de çok çok fazlasıyla başvuru yapılıyor. O yüzden riske atmayın. Bir an önce kurslarımızla görüşmeye çalışın. Bu şekilde hocalarımız sizlere en az üç tane üniversiteyi seçer, size nokta atışı yapar, siz de gider kazanırsınız. Bir de soru geliyor, hocam peki biz buna ne zaman hazırlanalım? Arkadaşlar sizin buna şu an bir gün bile yani kaybedecek vaktiniz yok. Sizin şu an hazırlanmanız gerekiyor. Dediğim gibi o numaradan bize ulaşırsanız, ararsanız direkt sizi yönlendireceğiz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bizim YouTube hesabımıza abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorum kısmından sorun, ben tek tek hepsini cevaplayacağım. Bir de bizim topluluk ayarlarında bazen anket yapıyoruz hangi video gelsin diye. O videoyu da o anketlere de tıklarsınız, hangi videonun gelmesini istiyorsanız bakabilirsiniz. Bizim diyeceklerimiz bu kadar. Bu video belki sizin geleceğinizi de değiştirecek. Bir Allah razı olsun lafını eksik etmeyin. Ee, ki geleceğinizi de inşallah değiştirecektir eğer bu bölümü düşünürseniz. Biz yine elimizden geleni yapacağız. Bu tür videoları bizim bu YouTube hesabımıza çok fazlasıyla atacağız. O yüzden anlık bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri de açın. Ee, dediğim gibi artık zamanınız kalmadı. Boş bölüm okumaktansa Besyo bölümüne gidin. Güzeldir. Dersleri de çok güzeldir. Yani sizin arkadaşlarınız gidip teori derslerine sabahtan akşama kadar, geceden gündüze kadar hazırlanacakken siz gidip basketbol topunu nasıl potaya daha iyi atabilirim veya driblingleri nasıl iyi yapabilirim ya da basketbol top sürmeyi nasıl yapabilirim, futbolda geçmeyi nasıl yapabilirim, futbolda teknikleri nasıl yapabilirim Atletizmde koşuyu kaç saniyede bitirebilirim? Kaç saniyede bitirirsen hocan sana o derece puan verecek. Bu şekilde uygulamalı dersleriniz var. Badminton olsun, futbol olsun, handbol olsun, basketbol, voleybol, branş dersleri, yani aklınıza gelebilecek e, tüm uygulamalı dersleri neredeyse görebileceksiniz. E, bu bölümün içeriği de güzeldir. Bu bölümü biraz araştırmaya çalışın. Yani rehberlik hocalarınız şu an bu konu hakkında size bilgi vermediği için yabancılık çekiyorsunuz. Bunun da farkındayım. İlkin ben yüz elli T Y T puanıyla polisliğe hazırlanabilirsiniz, kazanabilirsiniz dediğimde çok fazlasıyla topa tutulmuştum. Ama bizim öğrenciler bizi dinledikten sonra ne demek istediğimi çok iyi anladılar. Yani normal iki yüz elli T Y T'nin üstüne çıkarsan iki yılda bu bölümü kazanır, atanırsın. Ama iki yüz ellinin altında kalırsan bu bölümü dört yıl okuyup direkt atanır, kazanırsan ondan sonra altı ve sekiz aylık bir eğitim geçirirsen ondan sonra polis olursun. Yani yüz elli T Y T ve iki yüz elli T Y T arasında bir puan alan öğrenci dört dört buçuk yılını vererek polis olabiliyor. Sizin de eğer işinize yararsa ailenizle de görüşün, tanışın, danışın. Aileniz de tamam derse direkt bizim yanımıza gelip hazırlanabilirsiniz. Ben bu videoyu Diyarbakır'da çekiyorum. Bizim seksen altı tane parkur şubemiz de vardır. O şubelerimize de zaten ara ara gidiyoruz. Sizler de bu eğitimi almak istiyorsanız bulunduğunuz ile muhakkak gidin. Zaten başarısını kanıtlamış kurslarımızı direkt seçiyoruz. Direkt sizleri yönlendiriyoruz. Bizim hocalarımız zaten, e, arada bir bizler de onların yanına gidiyoruz ve ufak tefek olsun fikir alışverişleri de yapıyoruz. Sorularınız varsa muhakkak yorum kısmından bize ulaşın. Biliyorum şu an çok fazlasıyla kafanız karışacak. Kafanız karışmasın, yine siz de biraz araştırma yapın. Zaten biz de soruları cevaplayacağız. Yani bu şekilde sizin aklınızdaki sorular giderilir ve siz de dört yıl boyunca geleceğinizi parlak bir şekilde bu bölüme harcayarak gidebilirsiniz. Ve unutmayın, sporun önü hiçbir zaman kapanmaz. Bayanlar için en kötü bu bölümü bitirdikten sonra wellness belgesini aldıktan sonra normal bayan fitness merkezlerinde çalışabilirsiniz. Erkekler ise fitness belgesini aldıktan sonra şu an günümüzün popüleristi fitness olmuş. En kötü fitness'ta çalışıp aylık üç dört bine yakın da alabilirsiniz. Yani bu bölümün her bölümü önemli. Besyo'nun her bölümü çok çok önemli. Detayına inersem size çıkamam. Yani bir saat bir zamanımızı alır. Bu bölümü iyi araştırın. Bu bölüm güzeldir. Yani sporu da çok seviyorsanız bu bölümü kaçırmayın derim. Kendinize iyi bakın. Hakkınızda hayırlısı olsun. İnşallah olmak istediğiniz yerde olursunuz. Başarılar dileriz.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.